kokusu olmayan bir Mevlanacılık yapıyorlarsa vallahi yakalarına yapışacak. Bu anlamda Mevlanacılığı Batı'da çıkmış ezoterikayla, tapınak şövalyelerinin uydurduğu kabala sistemiyle, Yahudilerden gelen, Beni İsrail'den gelen o saçma sapan fikirlerle ve doğurmamış olan düşünceler bir görmek, aynı görmek Hazreti Mevlana'ya karşı çok yakışır. Siz o örneğini verdiniz.
Peki hocam, yani Mevlanacılığa değinirken şunu da söyleyelim. Yani Ortodoks İslam denilen bir kavram var. Heterodoks denilen bir kavram da Türkiye'de var. Yani bunun için de bu konuya bakınca
Şimdi bu kavramlar olabilir. Şimdi bu kavramlara geleceğiz ama ben şunu özellikle hayır, hayır, hayır.
yani sadece Batı mı yapıyor yani bunu işi?
Batı'dan daha çok münafıklar yapıyor. İslam dünyası Hristiyanlardan, Yahudilerden çekmemiştir, İçimizdeki münafıklardan çektiği kadar. İmam Gazali, İmam Ebu Hanife'yi, İbn Rüşd'ü, İmam Buhari'yi kimler katletti? Pir Sultan Abdal'i kimler katletti? Nesimi'yi kimler katletti? Hazreti Ali'yi, Hazreti Ali'nin evladını, evladı Rasulleri kimler katletti? Romalılar mı katletti? O ordu Tel Aviv'den mi geldi? Müslümanın, Müslüman bilim adamlarının, gönül adamlarının dar ağacında Hallacı Mansur'u örnek vereyim. Kim öldürdü? Şimdi bakın ne diyorum? İçimizdeki Mevlana'nın tabiriyle diyor ki, pirincin içindeki taşa dikkat et. O beyaz taşa dikkat et. Şimdi o taşlar kaya oldu. Yalnız şunu söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Osho'yu söylediniz, o yüzden söyleyeceğim. Kendisi öldü. Amerika'da yaşıyor. Hint asıllı, Hindistanlı.
Ya sadece o, yani Osho bir örnekleme.
Birçok dini, bakın hayır.
Çünkü o da onun kitapları da yüz binlerce satıyor.
Hayır. Şimdi şöyle söyleyeyim. İşte yüz binler satıyor ama bakın şöyle söyleyeyim.
Dünyada var. Yani ki ben şeyde de biliyorum, meditasyonda da kullanılıyor yani.
Bakın şöyle söyleyeyim. Oş, bak evet kullanılıyor.
Şu anki LNP ya da Türkiye'de şu var, belki hakkını yemeyelim de. Yani 3 aylık bir eğitimle yaşam koçu, 3 aylık bir eğitimle işte bilmem neyin koçu diyerek LNP dediğimiz kişisel gelişimin içerisine sokuluyor ve bunu da
Herkes yaşam koçu zaten. Hayır. Şimdi Ferit Bey o ayrı. Sosyal medyayla herkes müftü, herkes filozof, herkes fukaha, herkes mühendis, herkes filozof, herkes bilim adamı olduğu gibi sosyal medya ve bu son zamanlardaki kirlenme, herkes yazar, herkes şair. Türkiye'de kitap okuyandan çok kitap çıkaran var, kitap yazar olan var. Siz bunları da biliyorsunuz. Aynı zamanda ne oldu? Neyin bolluğu oldu? Yaşam koçu,